Herkese merhaba, merhaba canım cımcımlar. <laughs> Bugün bu haftaki magazin konularımızı konuşalım istiyorum. Bugünkü diyecektim. Bu haftaki magazin konularımızı konuşalım. Pek bir şey yok, kaos yok, bir magazin gündemi yok. Sanırım Eylül'e girdik ya, Eylül'deyiz. Eylül biraz durağan geçecek gibi görünüyor. İnsanlar da yoruldu sanırım. Biraz duralım dediler. <laughs> Birazcık mola verdiler gibi hissettim. Burada şey var. Çocuk parkı var, sürekli gözüm oraya dalıyor. Neyse. Bir yorum yazmış Ayla, konuşalım. Ayla ne kadar güzel isim değil mi ya? Çok hoşuma gitti. Ayla Tokel'i bahsediyorum. Şu sıralar YouTube kanaldan diğer YouTube kanallarına misafir olarak geziyor. Kendini anlatıyor ama hep aynı şeyleri söylüyor. Bunu herkes fark etmiştir. Son katıldığı kanalda tek fark, bir soru soruluyor. O kişiye ne söylemek isterse hislerini söylüyor. O kişi sürekli Sefo diye yorumlansa da olmayabilir. <laughs> Çünkü Sefo ile ilgili hep ona yoruluyor da belki de o kişi değildir. Yani biz öyle olmasını istiyoruzdur. Sefo'yu da zaten Ala birazcık itekledi, ön plana attı. Şarkıları da güzel ama şu an Sefo iyi gidiyor. Ala da ondan yararlanıyor olabilir. Ala'dan o yararlandı, Ala da ondan yararlansın. Çünkü yani birbirlerine laf atıyorlar ve biliyorlar ki bu laf ona gidecek, ona yorulacak Sefo'ya Ala yazdığı zaman. Rahatsız olmuyor, bile bile yapılıyor. Sefo da yapıyor bunu. İkisi danışlık dövüş sanırım. Neyse orada işte 1,5 ay önce olsaydı o kişiyle yemeğe giderdim dedi. Bu kişi hep Sefo'ya yoruldun. İşte ben senin yanındaydım, yanında oldum gibi bir şeyler söyledi. O röportajda bir o, bir de bir onu söyledi. Tırnak işini yaptığı için yurt dışından bir teklif gelmiş herhalde. Orada bir şube açacak. Bunu söyledi farklı. Üçüncüsü de ben bilmiyordum babasıyla ilgili sorunları. Ona anlattı birazcık. Babasının çok kötü bir insan <laughs> olduğunu daha doğrusu söyledi. Bir şey olursa tabii ki yardım edeceğini söyledi. Tek fark buydu. Geri yine aynı şeyler. Diğer kanallarda söylediği şeyleri tekrar ediyor.
Bir de geçenlerde vlog atmıştı. Vlogunda da bir defter çıktı. O defterde günlük tarzı yazdığı şeyler. Ahmet'ten ayrıldım, yeni bir ilişkiye başladım, çok para kazanıyorum gibi şeyler yazmış. Nedense <laughs> çekmiş ve o kısım görünmüş hemen. Tabii onu düzeltip tekrar video yayınladı ama artık çok geçti. Herkes gören gördü, okuyan okudu. Bu bilinçli yapıldığına dair Insta'da sayfalarda böyle bir söylenti çıktı. Olabilir. Çünkü benim öyle bir defterim olsa, bir video çeksem en çok oraya dikkat ederim. Çünkü o defter özel yazdığım, bana özel şeylerse çok dikkat ederim. Kendisi etmemiş. <laughs> Yani bilinçli olabilir. Herkes her şeyi yapar bu hayatta. Ona yordum. Ve çok sıkıldım artık Sefo ile Ala arasında gönderme. Evet, çok hoş geliyordu. Şimdi artık biraz baydı gibi. İkinci konu Eda Kurt. Eda yazınca direkt çıkıyor Insta'da. Konuşamadım. Gözüm sürekli çocuklara dalıyor. Diğer videomda da öyle olmuş. Sürekli gözüm dalmış. Yani gözüm oraya takılmış. Neyse, komşusu tarafından fake adres açıp giriş çıkış saatleri, gittiği yerlere, kimlerin geldiğini sapık gibi takip ediyormuş. Yazıyor demek ki, şikayet etmiş, komşusu çıkmış. Ve bu komşu gelen anlaşma yaptığı firmaları bile niye geldiniz vesaire soran biriymiş. Ay, çok tehlikeli ya, çok ürkütücü ve kendisi şu an tedirgin oluyormuş. Yani dün öyle söyledi. Dünkü attığı kısa açıklamasında tedirgin olduğunu, arabasını park ederken bile korktuğunu, bu tarz şeyler söylemiş. Çok zor. <laughs> Gerçekten ürpertici ama yani. Nişanlısı da bu açıklamanın ardından, yani bu olandan sonra sanırım bir açıklama yapmış işte. Tanıyamamışım, göründüğü gibi bir insan değil. Herkes Eda Kurt'a ona gönderme yaptığını düşündü. Yani ona özel yazı. Ama 8 senedir sevgilisiniz. Aynı evi paylaştınız. 8 sene boyunca hiç mi tanıyamamışsın? Eğer onaysa çok kötü bence. Yani ona bir yazıysa, gerçi yani kaç yıllık evliler bile birbirlerini <laughs> tanımıyorlar. 8 yılda da tanıyamamış olması garibimize gitmemesi lazım. Kimler kimler neler yapıyor? Kimler kimler? Ya şu gözüm çok dalıyor şuraya, <laughs> sinir oldum. Allah'ım ya Rabbim, neyse.
Böyle bir sorun yaşıyor. Nişanlısıyla ilgili bir de şöyle bir şey çıktı. İşte Eda'yı Eda yapan nişanlısı, onun sayesinde bu kadar takipçiye, bu kadar şeye ulaştı diye bir söylenti de dolanıyor. Yardımcısı olsun Eda'nın. <laughs> Çok naif, çok cool bir şeyi de var yani. Profili öyle görünüyor. Konuşması falan da çok hoşuma gitti. Neyse, şu sıralar popüler olan sevgilinden ayrıldığımı hemen sevgili yap modu hadiseden sonra Umut Evirgen. Doğru söyledim inşallah. Tuğba Büyüküstün'ün eski sevgilisi. Sonra Melisa ile, Melis miydi artık neyse, onunla sevgili oldu. Oyuncu. Atiye'de oynayan kız ama soyadını unuttum. Ondan ayrıldı. Çok kısa bir süre sonra Serenay ile adı çıktı. Sarıkaya ile tabii ki. Serenay'cığım nerede tipi bozuk, nerede yaşı büyük ya da nerede çirkin onu buluyor. Kusura bakmasın. Yani nerede şey var onu buluyor. Seviyor demek ki. Bazı insanlar çirkin erkek sever. Gerçi bunu Nesrin Cezavaze <laughs> neydi ya soyadı kadının? Neyse söyleyemiyorum. O da böyle bir açıklama yaptı ama Gökhan Alkan. Ya benim bu soyadlarla ve isimlerle çok sorunum var. Onunla sevgili oldu. En azından eli yüzü temiz, yakışıklı bir adam. Serenay gidiyor. Nerede çirkin, nerede yaşlı, onu buluyor. Sadece Kerem'di. Bence ona en iyi yakışan Kerem'di. Onu da Hande'ye verdi elleriyle. Geçmiş olsun. Yani kendi vermedi de boşa bırakınca adamı, adam da sevgili yaptı. <laughs> Serenay'cımla sevgili olduğu yönünde haberler var. Tabii ki Umut Evirgen de Çağatay Ulusoy'un arkadaşı. Çağatay Ulusoy'la da Serenay eski sevgili. Böyle bir ilişki silsilesi. Çok deneyecek bir şey yok. Miss Turkey ile ilgili konuşmak istiyorum. Daha şey çıkmamış sanırım. Elemeler yapılıyormuş sanırım. Bilmiyorum, öyle bir şey. Tam takip etmiyorum ama Miss Turkey Gerçekleri diye bir sayfa Insta'da. Orada bir iddia var. Bir Su diye bir kadın, bir kız. Bir de Kayra diye. Bu iki kişi hakkında şöyle bir iddiası var. Orada kurul başkanı, jüri üyeleri vesaire bu yarışmadan önce zaten takip ediyormuş. Yani bu iki kızı da. Ve bir videoda, videoyu tam izleyemedim ama orada işte daha yeni tanıyormuş gibi kendini tanıtıyor oradaki insanlara.
Bu sayfanın böyle bir iddiası var. <laughs> Şimdiden belli. İlk elemeleri atlat, ilk 20'ye girecek kişiler gibisinden bir suyla Kayra'nın olabileceğini söylüyor. Zaten bu Miss Turkey'de çevrilen dolapları herkes biliyor. İsmini vermek istemiyorum, işte çöpe atıyormuş da o mankenin de ismini. Orada temizlikçi bulmuş da masaya geri koymuş. Öyle elemelere giren ünlülerimiz. Farklı farklı teklifler götürülüp de ancak öyle ilk üçe girebilirsin diyenler. Bunu erkekler, yani bu iki duyduğum şey de erkeklerle ilgili. Kadınları düşünemiyorum zaten, o kızları. Böyle iddialar dolaşıyor Miss Turkey ile ilgili. Bir de şu anki şöyle genel baktım adaylara. Hepsi, hemen hemen hepsi ya, dolgu var, estetik var. Çok saçma yani. O zaman niye seçiliyor? Tamam, sadece yüze göre seçilmiyor. Vücut, boy, poz, ölçüler önemli ama yani bir zahmet Miss Turkey yarışmasına şey yapalım, burnun yapılı olmasın, dudağın dolgulu olmasın, botoksun olmasın, yanaklarını yaptırma. O zaman ne anlamı kaldı? İyi, o zaman boy posu olan herkes başvuru yapsın zaten, nasıl olsa burnunu yaptır ağzını. <laughs> Ki öyle olmuş zaten başvuranlar. Hiç yok yani öyle bir kişi gördüm de ismini bir yere yazmıştım unutmayayım diye de unuttum yani. Çok hoş bir kız vardı. İçlerinden en doğal oydu. Yani görebildiğim öyle genel baktım. Dikkatli bakmadım ama o kişiye baktım. Onu da numarasını da unuttum. <laughs> Aday numarasını, ismini de unuttum. O kız hoştu. Hoşuma gitti. En azından daha doğal duruyor. Diğerlerinin çoğu yani bir yerlerini yaptırmış. Tabii ki yaptı. Şevval gördüler. Neydi, ne olmuş diye burnunu yaptırmış anlamında söylüyorum. Dudağını yaptırmış vesaire. Yaptırırlar tabii. Böyle bir hak varsa yaptırırlar ama çok saçma. Zaten eskisi gibi bir havası da yok Miss Turkey'lerin. O sayfayı takip edin. <laughs> Orada bir şeyler paylaşıyor. Daha yeni açmış sanırım. Miss Turkey gerçekleriyle ilgili paylaşımlar yapacak. Ben de merak ediyorum. Daha ne yapabilir? Bir de daha demin şey gördüm. Yine sinirimi hoplattılar benim. Duygu giymiş bir eşofman. Arkasından Danla giymiş. Kırmızı bir eşofman, tanıtım yapılıyor. Artık şunu bırakın. Yani Danla yapmıyor sanırım. Resim çekmiş sadece atmış. Duygu sanırım söylemiş, yazı yazmış. Sonuç olarak tanıtım işte. Yani. Allah'ını seviyorsanız aynı anda aynı şeyleri paylaşmayın.
Salak değiliz yani, bir kez görünce anlıyoruz bir kişide. Birkaç gün sonra paylaşın da <laughs> bari unutalım. Yani unutalım. Tekrar yani bakmayan da bakmış olur. Unutalım demeyeyim de yani. Unutmayız biz. <laughs> Yanlış oldu bu. Ama yani birkaç gün sonra paylaşın. Senin o postunu görmeyen biri atıyorum Damla'da görür. Hikayeni pardon. Hikayede görmedi eşofmanı Damla'da görür mesela atıyorum. Yine alır. Ama aynı anda bu markalar bence çok saçma yapıyor. Aynı anda eğer veriyorlarsa, bu eşofmanla ilgili söylemeyeyim o zaman. Bir krem veriyorlar, bir rimel veriyorlar, ruj veriyor. Herkese aynı anda reklam yapıyor. Millete gına geliyor. O zaman alacak insan da almıyor. Çünkü biliyor reklam yani. Sponsor, zaten reklam olduğunu biliyoruz da birkaç gün arayla yapılsa, birkaç hafta en azından görmeyen de görüp alır. Şimdi sen aynı anda veriyorsun. Ben işteyim atıyorum. Artık bakasım gelmedi telefonu, uyudum vesaire. Görmedim. Birkaç gün sonra atsam, birkaç hafta sonra öbür belki şeyde göreceğim. Kişi de görüp alacağım. Aynı anda vermeleri bence markaların çok saçma. Neyse, çok uzattım. Yani diyeceklerim bu kadar. Çok da bir şey yok. Evirip çevirdim işte. Birkaç konu vardı. Onu paylaştım. İçimi döktüm. Zaten içime öküz oturdu gibi bugünlerde. Havalar birazcık gel gitti. Akşamları çok serin, gündüz bir sıcak bir soğuk. Bir muamma. Diyeceklerim bu kadar canım cımcımlar. <laughs>